Yani Tacir Müslüman e, aynı zamanda dininin vitrinidir. Onun için önemlidir bence.
تشكل ادرن. ممتاز. سؤال ثاني على السريع، برأيكم؟
Bilir ve emin bir şahsiyet olmalı.
أحسنت.
Müslüman tüccar hem dürüst olmalı, dürüstlükten sonra sabırlı olmalıdır.
Hatırlat, onun o hatırlatma Müslümanlara faydası vardır ayetinden dolayı size hatırlatmak istiyorum sadece.
قد
Önce sizden bir istirhamımız var, bir anlaşma yapmak istiyoruz. Bu şimdi bir buçuk saatlik bu dersi anlatmak için çok azdır. Ancak biz vakit konusunda işte bana yardımcı olmanızı istiyorum. Kahvaltımızı yaptık, zaten buradayız. Onun için bir buçuk saat içerisinde çıkmasak, çık çıkmak isteyen kişi de sıkıntı yok.
أحبتي، أنتم علماء، الإخلاص يجعل من العادة يصلي صلاة الفجر على الجماعة ويقرأ أذكار الصباح.
Şimdi kıymetli katılımcılar, içinde bulunduğumuz, yaşadığımız ülkemizin ne kadarı tarım alanı, ne kadarı orman alanı, ne kadarı mera, ne kadarı sanayi alanı, ne kadarında yerleşiyoruz, ne kadarında yaşıyoruz ve bununla ilgili bu bizim genel bir buradaki haziruna e, vermek istediğimiz bir sunum. Şimdi kıymetli dostlar, Türkiye yetmiş sekiz buçuk milyon hektar bir araziye sahip. Doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle ülkemizin toplam arazi varlığı bu kadar. Bu arazi varlığımızın yirmi üç nokta on sekiz milyon hektarı tarım arazisi, on dört nokta altı milyon hektarı mera, yine yirmi iki buçuk milyon hektara yakını orman arazisi, bir nokta altı milyon hektarı su yüzeyi, su alanı, geri kalanı da işte şehirler, yaşadığımız yerler, sanayi alanları, turistik alanlar, boş alanların tamamı. Dolayısıyla buradan dikkat ederseniz eğer değerli katılımcılar, tarım, orman, mera ve su alanlarını bir araya getirdiğimizde toplam ülkemizin yüzde yetmiş sekiz buçuğu aslında tarımı ve ormanı ilgilendiren bir alan. Yani yetmiş sekiz buçuk milyon hektarlık bir ülkenin yüzde yetmiş sekiz buçuğu tamamıyla tarımsal alan statüsü taşıyor. Dolayısıyla buradan baktığımızda bu ülke için tarımın ne kadar önemli ve ne kadar değerli bir alan olduğunu, bir sektör olduğunu hepimiz kolaylıkla görebiliriz. Şimdi dünyada, Türkiye'de son yüzyılda, yirmi birinci yüzyılda işte birilerinin artık pandemi asrı dediği, dijital asır dediği, akıllı dönem dediği bu dönemde, yeni çağ dedikleri bu dönemde dünyada ve Türkiye'de üç sektör genellikle öne çıktı. Ama pandemiyle beraber iki bin on dokuzdan sonra buna bir sektör daha eklendi. Şimdi bu üç sektör, birincisi hepimizin e, malumu olduğu tarım ve gıda sektörü. İkincisi Enerji sektörü, üçüncüsü su sektörü ve tabii artı bir dediğimiz dijitalleşme sektörü. Bunu niye buraya veriyorum? Bundan sonra yapılacak küçük, orta ve büyük ölçekli yatırımlarda bu alanlara yatırım yapan insanların, bu alanlara yatırım yapan şirketlerin, firmaların veya oluşumların kazanacağı tahmin ediliyor. Bu benim tahminim değil. Dünyadaki genel ekonomik, ekonomik gidişatla ilgili yorum yapan, bilgi sahibi olan ve gidişatı yönlendirmeye çalışan insanların ortak kanaati bu. Dolayısıyla bu üç alana çok dikkat etmeliyiz. Eğer yatırım yapmak istiyorsak, yatırım yapacaksak, iş yapacaksak, proje yapacaksak bunlar küçük ölçekli projeler olabilir, orta ölçekli veya büyük konsorsiyum şeklindeki projeler de olabilir. Bu alanlar iyidir, bu alanların getirisi vardır deriz.